Kafir kibirle yüceldiğini, kullukla alçalacağını sanır. Mümin ise kullukla yüceldiğini, kibirle alçalacağını bilir.
Şimdi buradaki kafirden kasıt kim? Yani onun dünyaya bakışı ne? Düşünürsek ne demek istediğimiz hemen anlaşılacaktır. Kafirden burada kastımız Allah'ın varlığını inkar eden kişiyi özellikle kastediyoruz. Allah'ın varlığına gerekli önemi vermemiş kişiyi kastediyoruz. Bu kişi ne zanneder? Kendisini çok önemli gösterince, ben işte din falan hiçbir şeyde kale almam tarzında tavırlara girince, bu tarz bir kibirle aslında kendisini yücelttiğini zanneder. Öyle ben ne kadar önemli adam oldum falan zanneder. Orada bir kulluk eden birileri vardır. Bunlar ya Allah diye bir şey inanmışlar, kulluk ediyorlar. Değil mi? Aa, secde ediyor falan. Ya oruç tutuyor falan. Hani saflık. Değil mi? Bunlar böyle bakıp sanki kulluğu böyle alt bir şey olarak görür.
Evet. Evet.
Bunlar yani kulluk edik, bunlar yani köylü işi, cahil işi falan diye değil mi? Buna benzer betimlemeler yapıp kendini yüceltmeye, kibrini arttırmaya çalışırken o kulluk edenleri küçültmeye çalışır. Yani onun nezdinde kibir yücelik, kulluk alçaklıktır. Oysa Allah'ın varlığını anlayan mümin şunu anlar, sahip olduğu her şey Allah sayesinde sahiptir. Bunları yaratan için bunları bir kere daha yaratmak çok çok kolaydır. Gerek minnettarlık hissi insanın içindeki, gerek aklını kullanmak, her şeye sahip olan Allah'a yönelmenin en doğrusu olduğunu söyler. Ve Allah'a karşı kulluk etmenin, yani Allah'a yönelmenin, tefekkür etmenin, Allah'la bağ ifade eden her şey kulluktur. İnsanı gerçek anlamda yücelttiğini anlar. İnsan minnettarlık hissi ne gerektiriyorsa, akıl ne gerektiriyorsa en iyi şekilde yerine getirmesinin adıdır kulluk.
Evet.
Yani insanın nankör olması kulluktan kaçması demektir. İnsanın aklını kullanmaması kulluktan kaçması demektir. Her şeyin sahibi olan Allah'a kafa tutması değil mi kadar büyük bir akılsızlık olabilir mi insanın? O zaman bir mümin Allah'ın varlığını anladığı için kulluğun ne kadar kendini yücelttiğini, yani Allah'la bağ içinde olmanın nasıl kendini yücelten olduğunu bilir. Kibir yapmanı, kendini büyükleyip böyle adeta haşa Allah'a meydan okumanı, dine meydan okumanın da ne kadar büyük bir akılsızlık, ne kadar çok kendini küçültme olduğunu anlar.
Aldığımız nefesin bile sahip olmadığımızı, az önce bahsettiniz, vücudumuzda olan onlarca, yüzlerce olayda bile hiç farkında bile olmadığımızı düşündüğümüz zaman, yani Allah'ın olmuş olduğu yerde veya buna inanırken insanların kibir yapması gerçekten çok hayret verici. Bir de biz sanki şunu düşünmüyor muyuz hocam? Yani İslam açısından baktığımız zaman özgürlük benim canımın istediği şeyi yapmak yerine Rabbimin benden istemiş olduğu şeyi yapmak değil mi? Yani o an güdülerime esir olmamak, nefsimi kendime put edinmemek, kendimi yönetebilmek, kendime sahip çıkabilmek de aslında değil midir? Yoksa güdülerimizin bizi yöneten bir insan olmak aslında özgürlük değil de Tam aksine o içten gelen nefsimizin arzularımıza uymak da bir nevi aslında bunu ilahlaştırmak demek değil midir?
Tabii ki hocam, gayet güzel ifade ettin bence de.
Yani aslında kulluk bir nevi özgürlüğümüzün <laughs> hesabını.
Öyledir. Yani sorunun içinde cevabı var yani. Tabii ki sorunun içinde cevabı var.
Yani kulluk aslında bizim özgürlüğümüzü de ortaya çıkartmış olur.
Tabii ki.
Yani seçme kabiliyeti, farkında olmak ve seçebilmek.
Elbette.
Evet.